Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce özellikle 500 Minecraft olarak bir çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için abone olmanız ve yorumlara katıldım yazıp video like atmanız yeterli arkadaşlar. Sadece bu kadar. Bugün sizlere bir defans taktiği vermek istiyorum. Aslında çoğumuz belki biliyordur. Şöyle ki ikinci adamı defansta baskı olarak oyuncunun üzerine göndermek.
Here's Meite.
Tabii ki bu iki oyuncu birden oyuncunun üzerine göndermek çok saçma. Biz burada yeni e-futbolda şu şekilde mesela oyuncunun üzerine ikinci defans baskısını gönderirken biz ise diğer taraftaki boşlukları kapatıyoruz.
I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game. Well, I think both teams probably feel it's too early for either to start taking real risks.
Ve görüyorsunuz burada Beckenbauer <laughs> faul yaptı.
Well, he's not played the ball, that's a foul.
Burada gördüğünüz gibi bizim yerimize müdahaleye giden bir oyuncumuz oluyor ki ön taraftan. Biz de bilgisayara göre boşlukları daha iyi kapattığımız için, yani yapay zekadan daha zekiyiz diye <laughs> düşünüyorum.
Shot could be on.
Kapattığımız için bizim için etkili oluyor. Bazen şut çekilecek pozisyonlarda böyle bakın çiftli baskı yapabilirsiniz. Mesela bunu klavyeden yapıyorum ben şu anda.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Klavyeden nasıl yapıyorum?
Crowd appreciates good football all round there.
C tuşuna basıyorum arkadaşlar. Ayrıca press'te ES biliyorsunuz. C tuşu da şöyle bakın bastığımda Neymar baskıya gidiyor. Şu an bir daha bastım. Ön taraftaki oyuncu baskıya gitti. Ben boşlukları kapatıyorum. Şimdi içeriye doğru ben boşluk kapattığımda bakın ne kadar işe yaradığını şimdi gördük.
No, he wasn't going to let him past.
İkinci baskıyla orada Pavard bizim yerimize topu aldı.
Molina.
Ki bu çok rahat ve kullanışlı bir yöntem oluyor gerçekten arkadaşlar.
And it's Çalhanoğlu. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
Tekrardan deneyelim bakın. İkinci baskıyla gönderdim ben. O an defansımı, normalde defansım dörtlü olmasına rağmen defansı beşliyorum.
Lovely ball into space.
Defansı beşleyince ne oluyor bu sefer? Daha az açık oluyor ve daha az gol yeme şansım oluyor.
He's shifting through the gears here.
Burada bir faul yaptık topu alırken.
Oh, he's going to be pulled back for that one.
Bu şekilde arkadaşlar yani bunu kesinlikle kullanmalısınız.
Just a talking to, I think. Yes, it is.
Yoksa sadece E ve S ile topu taşıyan oyuncuyu şimdi şöyle bir şey var. Topu oyuncuya topu tuttu rakip futbolcu. Şöyle rakibe doğru verelim.
Lofted upfield.
Sadece ES ile onu yönlendirmek, şöyle götürmek, bu defans çok eskiden kaldı.
Pressing's intense, and it's paid off.
Yani çok kötü bir yöntem ve siz baskı pres de yapamazsınız.
Oh, that's an inviting ball. Oh, the chip pass hasn't quite come off.
Diğer bir kötü yolu ise şöyle tekrardan rakibe topu verelim.
De Ligt. No, no joy with the long ball that time.
Mesela burada siz rakibe topu gönderdiğinizde defansı tamamen bilgisayara bırakmış oluyorsunuz.
He's had a fair tumble under that challenge.
Ama diğer türlü yani dediğim gibi çift baskı yaparsanız çok iyi olacaktır bu da sizin için.
Çalhanoğlu, and the counter is on. Messi.
Bu arada bu da yeni gelen Neymar, bu Neymar dedim pardon, Messi.
And Messi! And the keeper passes the test.
Messi'nin bedava paketi.
Messi sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Onun da bir kıyaslama videosu gelebilir aslında. GP ile aldığımız Messi mi daha iyi yoksa bedava gelen Messi mi, hangisini oynatalım? Ki bu aralar Konami'den bayağı bir Messi paketleri var.
It's a pretty loose pass.
Arjantin'de de var biliyorsunuz. O şekilde arkadaşlar. Defansı yaparken yani bu şekilde çok daha iyi bir defans yapabilirsiniz.
Pavard. Çalhanoğlu.
Gerçekten etkili bir yöntem.
Mbappe.
Böyle bir Messi hayranı olarak Messi'ye topu son kez bir verelim.
Barcelona applying the press here, a high press. Yeah, we see this so often these days, but he's having a go!
Uzaktan bir şut alta doğru gitti.
Fair attempt, just the wrong outcome.
Güzel bir golle videoyu bitirmek istedim ama olmadı.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çift baskı yapmayı unutmayın defansta. Çok etkili bir yöntem gerçekten. Kanala abone olup like atmayı unutmayın videoya. Cansınız, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.